Herkese merhaba. Bu videomuzda farkındalıklarımızı arttırabilmek adına bir Ho'oponopono çalışması yapacağız. Neler söyleyeceğiz bakalım. Hepimize şimdiden şifa olsun. Ruhsal farkındalığımı geliştirmemi engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Farkındalığımın yükselmesini engelleyen, farkında olduğum ya da olmadığım kibir alanının varoluşumda hala tutunmasına neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Farkındalığımın ilahi olarak açığa çıkması gerektiği gibi açığa çıkmasını engelleyen, insanlık planından özgürleşmem gereken, bunlara tutunmama neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. İnsanlık planı ile ilgili yüzde yüz sorumluluğumu alıyorum. Kendi sorumluluğum dışında insanlık planının beni engellemesine neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum.
İnsanlık planından kendi sorumlu olduğum alanları kolayca arındırmamı engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet. Teşekkür ederim, seni seviyorum. İlahi olarak farkındalığımın gelişmesini engelleyen, dünya planıyla bağlı bağlantılı özgürleşmem gereken alanlardan özgürleşmemi engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Dünya planı ile ilgili yüzde yüz sorumluluğumu alıyorum. Dünya planı ile ilgili kendi sorumlu olduğum alanları saflaştırmamı, arındırmamı engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim, bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Kendi içsel farkındalığımı ortaya çıkarmamı, algılamamı, algılamamı engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Aloha, indigo, özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Bildiklerimi bilmezden gelmeme neden olan tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım, özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Hoşçakalın.